Türkiye Afrika'dan gelen çöl tozunun etkisi altına girdi. Gülçin Hacı Evliyagil Ayça'yı görelim. Özellikle astım hastaları için oldukça risk oluşturuyor, onu biliyoruz ama hangi bölgeleri etkiliyor çöl tozu? Habertürk İzmir temsilcisi Gülçin Hacı Evliyagil Ayça ile konuğuna bırakacağım sözü Gülçin.
Hülya Könek, tabii Ege'nin kuzey kısımları, Trakya ve özellikle biz İzmir'in de içinde olduğu bu bölge e, hava kalitesi açısından oldukça düşük seyrediyor. Yani balkonlarımızı açtığımız zaman soluduğumuz bu havada hem çöl tozunu hem de polenleri soluyoruz. Tabii bu durum özellikle astım hastalarını, yaşları, çocukları çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü onların yaşam kalitesi düşüyor. Ancak bu çöl tozunun aslında e, tarıma çok büyük bir katkısı var. İklim bilim uzmanı Profesör Doktor Dogan Yasar yanımızda. Hemen soracağız. Çünkü e, böylesine bir hava kalitesi düşmüşken, polenler etkiliyken ve etrafımızı sarmışken nedir bu çöl tozu ve nerede etkili olmaya devam edecek?
Şimdi çöller yoksa dünyada yaşam yok. Çöl tozları e, yaşamın en önemli parçasıdır ve dünyada her zaman için e, dünyanın yüzde yirmi beşinin e, çöl olması gerekir. Yani dünyada her yer birden yeşil olmaz, onu istememek lazım. Şu gördüğümüz yeşilliğin nedeni zaten çöl tozları. Yani şu bulunduğumuz ortamda tamamen çöl tozları. Şimdi çöl tozları özellikle sürekli gelir ama Mart sonundan itibaren havanın da ısınmasıyla beraber müthiş etkili olurlar. Ve bir anda bütün ağaçlar, bitkilerin hepsi birden bir bahar patlamasına yol açar ve bu bahar patlamasında işte bir tane çam ağacından on iki buçuk milyar polen üretir. Yani bunu yapan çöl tozlarıyla hava sıcaklığı beraberdir. Ve bütün her yer tamamen polende olduğu için maalesef bir iki üç hafta kadar bahar alerjisi çok yoğun olarak biz hissederiz. Yani ülkemizde her yerde bu şeydir. Ve bu dönemlerde hep zaten onu da anlatırız. Mart'ın son haftasına itibaren partikül tutucu maske takılması gerekiyor. Yani özellikle bahar alerjisine e, şey olan e, bahar alerjisine etkili olduğu insanlarda, kişilerde mutlaka bunların takılması gerekiyor. Şimdi e, Nisan'ın on sekizine geldik ama hala daha çöl tozları çok ciddi miktarda gelmeye devam ediyor.
Meteoroloji Cuma günü artık etkisini kaybedeceğini açıkladı. Böylece artık böyle daha normale dönebilir miyiz?
Yok, Cuma Cumartesi tekrar gelecek.
Yağış da gelecek deniyor. Öyle mi?
<laughs> Cumartesi tekrar çöl tozları yeniden gelecek. Yeniden bir beş altı yüz miligram metreküpte tekrar gelecek. Yağışla beraber gelecek ki yağışla beraber çok çok daha güzel olur. Çok daha keyifli olur. Çünkü toprağa direkt olarak karışır, enjekte olur ve toprağın çok daha verimli olmasına neden olur. Yani yağmurla beraber gelen çöl tozları her zaman için çok büyük e, avantajdır e, diyeyim. E, Cumartesi gelecek, hatta pazartesi gününe kadar falan da yani yine e, oldukça ciddi alacağız e, gübre yani bunlar tamamen besleyici element.
İçeriğinde ne var? Minerallerden bahsediyoruz, demirden bahsediyoruz.
İçin,
Toprağa nasıl bir katkısı oluyor? Yani tarımsal açıdan bize katkısı nasıl?
içinde bunların, biz buna tabakalı silikat deriz. Toz olarak görürür bunlar ama hayır, biz buna tabakalı silikat deriz ve tabakaların arasında her türlü besleyici element vardır. Hep şunu söyleriz. Yağmur e, doğanın anne sütüdür. Yağmur doğanın anne sütüdür. Ve onun neden olan da çöl tozlarıdır. Çöl tozu yoksa havada kesinlikle yağmur yağmaz. Yağmurun içine girip, e, H iki O'nun içine girip yoğunlaşarak düşmesine neden olan çöl tozlarıdır. Çöl tozu yoksa e, yağmur olmaz yani şeylerde. E, ve içinde her türlü nütrient vardır. Her şey vardır onun içinde. Koruyucu elementler de vardır. Yani doğanın ta kendisidir aslında şey, e, çöl tozları. E, ve bunlar ne kadar çok fazla, özellikle Mart sonlarında demir çok önemlidir. Yani demir kırmızı olur arabalar. Bu da demirdir ki en önemli element de budur. Bu gerçekten tarımı şahlandırır. Yani şey olarak şahlandırır. Her zaman vardır. Çöl tozu sürekli vardır ama burada olay özellikle bu aylarda, şimdi bundan sonra tekrar Sahra Çölü'ndeki çöller yeniden bu fiziksel ayrışma dediğimiz olaylarla yeniden kayaçlar yeniden parçalanacak, yeniden toz haline gelecek. Seneye tekrar gelecek yani. Her sene yaklaşık iki milyar ton gibi bir çöl tozu kaldırılır rüzgarlar tarafından ve bütün dünya gübrelenir ve yaşamı da biz onlara borçluyuz.
Peki e, yaşam kaynağı olan ve cumartesi yeniden dönecek dediğiniz e, çöl tozunun etkisi ne zaman kaybolacak? Tam olarak tarih verebiliyor muyuz?
Pazartesi günü tekrar e, sakinliyor. Pazartesi günü te, yeniden sakinliyor pazartesi günü. Ama tekrar gelecektir yani.
Evet. <laughs> Seneye tekrar gelecek.
Tabii her zaman gelecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İklim bilim uzmanı Profesör Doktor Dogan Yasar aslında bilimsel boyutuyla anlattı. Tabii Cuma günü e, ne kadar bir sabır dileyecek e, özellikle astım hastaları, çocuklar, ama sonra geri dönecek ve pazartesinden sonra da artık e, özellikle etkilenen kesimde derin bir soluk alacak diyelim. Tekrar sözü size bırakalım Hülya Könek.
Gülçin, çok teşekkürler sana da, konuğuna da. Ee, Edirne